Bu Müslümanlar bir gün ayağa kalkacak. Bu Müslümanlar Allah'ın izniyle bir gün tekrar eski gücüne kavuşacak. Kur'an-ı Azimuşşan'ın ifade etmiş olduğu وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipi olan Kur'an'a toplu olarak sarılın, sakın ola ayrılmayın, tefrikaya düşmeyin emrine hakkıyla temessük ederek o gücü, o vahdeti yakalayacaktır. Belki de bu vahdetin, bu geri dönüşün, bu tekrardan dirilişin yeri Allah'ın izniyle Kudüs davası olacaktır. Onun için kıymetli Müslümanlar, Kudüs bizim için vazgeçilmezdir. Kudüs bizim mukaddesatımızdır. Kabe nasıl ki mukaddesse, Mescid-i Nebevi nasıl ki mukaddes ve değerli ve vazgeçilmezimiz ise Kudüs de aynı şekilde birinci derecede gündemimizdir. Oranın Siyonist çizmeleriyle çiğnenmesi, baskınlarına uğranması ve orada bulunan Müslüman kardeşlerimizin zulüm görmesine gönlümüz el vermez. Buna müsaade edemeyiz. Bana ne diyemeyiz. Bununla ilgilenmek zorundayız. Müslümanlık bağı var. Müslüman bir meseleye ırk olarak bakmaz. İslam bizi kardeşlik, İslam kardeşliği çatısı altında cem etmiştir. Biz ırkçı olamayız.